Neslin, silahlı kuvvetlerim dışında bizim neslin hep okullarda karga kovalaması, iki katlı pembe boyalı evde doğması konusunda oldukça iyi eğitildiğimizi biliyorum. Bizler Atatürk'ün hep bu yönleriyle galiba yetiştik. Ama ben her konferansımda bildik bir Atatürk'le inatla konferansıma başlıyorum. Hepimizin bildiği gibi Mustafa Kemal Atatürk döneminin liderleri içerisinden 21. yüzyıla geçebilen tek lider. Üstelik diğer liderler kendi halkları tarafından yok edilmenin acısını yaşamışken o hala halkının ve dünyanın nabzında aynı canlılığını koruyabilen tek lider. Önemli olan da sanırım sayın komutanlarım, önemli olan bugün her gün yeni bir örneği şu pırıl pırıl gençliğe gösterdiğimiz gibi önemli olan yaşarken ölmek değil, öldükten sonra da bu kadar uzun süre canlı kalabilmeyi başarmak değil midir? Ben Atatürk'ün bu kadar canlı kalabilmesini acaba dedim askeri dehasında mı saklı yoksa devlet adamlığındaki o çok üstün niteliğinde mi? Sonra bir baktım, ben Atatürk'ü hep tarihe mal olmuş yönleriyle tanımışım. Asker Atatürk ya da devlet adamı Atatürk olarak, ya en büyük düşmanı, hani şu ordularını denize döktüğü düşmanı Yunan başkomutanı Trikopis'e hiçbir zorlama olmadan, hiçbir baskı olmadan her Cumhuriyet Bayramımızda Trikopis Atina'daki Türk Büyükelçiliğimize gidiyormuş, Atatürk'ün resminin önüne geçip saygı duruşunda bulunuyormuş. En büyük düşmanında bu saygıyı uyandırabilen Mustafa Kemal'i bilmediğimi fark ettim. Ya da yıl 1930, ben 26 yıllık Atatürk araştırmacısıyım. Araştırmalarıma 1919'dan başladım. Bugüne kadar çıkan yerli ve yabancı bütün gazete ve dergileri taradım. Bu taramam sırasında bir İranlı şairin bir Tahran gazetesine yazdığı bir şiir beni çok etkiledi. Diyor ki, Allah bir ülkeye yardım etmek isterse, onun elinden tutmak isterse başına Mustafa Kemal gibi bir lider getirir dizelerindeki o kıskançlığı uyandırabilen Mustafa Kemal'i de tanımıyormuşum. Ya 1948 General MacArthur'un en zor, en problemli, en buhranlı dönemi. Birden çok canı sıkılır ve yanında duran 120'den fazla kişiye döner, aynen şöyle haykırır. Şu anda hiçbirinizi değil, büyük istidadı ile Mustafa Kemal'i yanımda görmek için neler vermezdim özlemini dile getirtebilen bir Mustafa Kemal'im daha varmış aslında. Ya da yıl 1976 UNESCO üyelerine bir öneriyle gelir. Öneri paketindeki tek cümle şudur. Bugün UNESCO'nun bütün projelerinin isim babası Mustafa Kemal'dir. Peki öneri nedir? 152 ülkesi var, hepimiz biliyoruz UNESCO'nun. 152 ülkeye doğumunun 100. yılını hep birlikte kutlayalım önerisidir bu. Birden çok genç olan İsveç delegesi ayağa fırlar ve şöyle der, ne yani der, dünyada bu kadar devlet adamı var, hepsinin doğum gününü böyle kutlayacak mıyız şeklindeki kinayeli sözlerine Rus delegesi ayağa fırlar, yumruğunu masaya vurur, hiç hazırlıksız. İsveç delegesinin o anda söylediği bu sözlere karşılık 152 ülkeye şunları söyleyecektir. Genç delege arkadaşım, hepinize hatırlatmalıyım ki Mustafa Kemal öyle sıradan bir lider değil. Bırakın onu bir yıl anmayı. Her ülke, her problemimizde çare olarak aramalıyız sözlerini 152 ülkeye söyletebilen aslında bir Mustafa Kemal'im daha varmış benim. Bu arada sonuç ne olur hepimiz biliyoruz ama dedim ya, bir oksijen, hepimiz birlikte bu oksijeni soluyalım isterseniz. 152 ülke oy birliğiyle. Hatta UNESCO metninde galiba ilk ve tek olarak gösteriliyor bu kadar oyla alınmış bir karar olarak. Şu muhteşem metne imza atılır. Ha belki şöyle düşünebiliriz. İsveç delegesi nasıl imza attı diye. Hani demin dedi ya, ne yani kutlayacağız diyen delege 1981'de bu metne imzanın atıldığı gün mikrofona gelir ve şunları söyler. Bu geçen sürede Atatürk'ü inceledim. Bütün ülkelerden özür diliyor, ilk imzayı ben atıyorum diyecektir. İşte 152 ülkenin imzaladığı muhteşem metin. Atatürk kimdir? Atatürk uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi. Olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir devrimci. Sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder. İnsan haklarına saygı, dünya barışının öncüsü bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı göstermemiş. Şu cümleye bakar mısınız? Eşi olmayan devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. İmza 152 ülke. Ben şimdi merak ediyorum. Ülke diyor da biz niye elimizi ovuşturuyoruz acaba? İstedikleri bütün kıssas aslında bu metinde var. Altına da 81'de imza atmışlar. Sadece bu metni göstermekle herhalde göstersek yeter de artar gibi öyle ütopik de düşüncem var bu arada. Hadi gelin, diyeceksiniz ki 1990 aldınız. Gelin 1996'ya. Haiti Cumhurbaşkanı ölür. Bir vasiyet bırakmıştır. Vasiyetinde mezar taşına yazılmak üzere bir metin bırakmış. Bugün 96'da ölen Haiti Cumhurbaşkanı mezar taşında aynen şunlar yazıyor. Geçmişte Vespasyan, günümüzde Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek olarak yaşamış olmaktan dolayı mutlu öldüm. İşte böyle bir metni mezar taşına işletebilen Kemal'im daha varmış aslında. Bu arada gelelim 2000'e. 2000'de hiçbir şey değişmedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Milenyum mesajlarını veriyor. Mesajlarının bir tanesi iki cümle var. Bence çok önemli. Ama bizim basın maalesef şu şeyler, magazinlerle uğraşmaktan sanıyorum bu metinlere pek vakit ayıramıyor. Diyor ki, Milenyumun hiç şüphe yoktur ki tek devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Çünkü o yılın değil, asrın lideri olabilmeyi başarabilmiş tek liderdir. İşte 2000'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na bu gerçeği de itiraf etmek zorunda bırakan bir Mustafa Kemal'imiz daha var aslında. Peki 2003 Ankara'dayım. Sefir ve sefirelere konferans veriyorum. Konferansımın sonunda Norveç sefiresi ayağa fırladı ve dedi ki bizim dilimizde dedi çok sık kullandığımız bir deyim var. O deyimin anlamını şimdi anladım dedi. Nedir hanımefendi o deyim dedim. Dedi ki Atatürk gibi düşünmek deyimi var Norveççe'de dedi. Çok sık kullanırız. Ne zaman nerede kullanırsınız dedim. Dedi ki hani dedi bir problem veririz git çöz diye. Tembellik eder çözmez gelir. Bu problemin çözümü yoktur diyen insana biz deriz ki bu problemin mutlaka bir çözümü var. Sen git bir de Atatürk gibi düşün deriz dedi. Eve geldim, televizyonumu açtım. O kadar çok insana bir de Atatürk gibi düşün dediğimi hissettim ki. Galiba Türkçenin, ne dersiniz komutanlarım, bu ara Norveççe'den çok Atatürk gibi düşünce deyimle Türkçenin galiba çok daha fazla ihtiyacı var. Bu arada 2004 bir şey değişmedi. Ben arşivciyim, arşiv araştırmacısıyım. Pek bizim nesle dediğim gibi aktarılmayan Atatürk'ü gün yüzüne çıkarmayı çalışıyor. Belge buldum. Belgenin altında şu ibare vardı. 23 Temmuz 1923'te Atatürk'le bir İngiliz gazeteci röportaj yapmış. Röportajı 10 sayfa olarak dergisine yayınlanmıştır diye. Dergiyi çok merak ettim. Türkiye'de bulamadım, İngiltere'de bulamadım. Amerika büyük ihtimalle ise tek nüsha. Mikrofilm getirttirdim, açılımını yaptım. Çok enteresan bir soru sormuş İngiliz gazeteci Atatürk'e. Diyor ki, Milletler Cemiyeti'ne üye olmayı düşünüyor musunuz? Koca bir ünlem işareti var. Yani baba yiğit misiniz, cesaretiniz var mı gibilerinden sormuş. Atatürk'ün verdiği cevap aynen şöyle. Şartlarımızı koyarız. Kabullerine bağlı. Biz müracaat etmeyiz. Davet alırsak düşünürüz. Öyle balıklama da atlamayız diyor Mustafa Kemal. Bu arada biliyoruz ki davet yok yasalarında. Türkiye'nin de çok üye olmasını çok arzu ediyorlar. Kimin önerisiyle biliyor musunuz? Yunanistan'ın önerisiyle yasaya davet giriyor. İlk davet edilen ülke Türkiye oluyor ve Atatürk düşünüyor ve kabul ediyor. Diyorum ki nereden nereye acaba? Bu arada 2005 yabancı gazeteleri tarıyorum. Bir gazetede sürmanşet şu başlığı bir yabancı gazete. Bugün Orta Doğu'ya düzinelerle Atatürk lazım. Dedim bu gazeteci hiç Atatürk'ü tanımıyor herhalde. Düzineye ne gerek var? Bir tane de olsa yeter, artardı bile. Ama yeni bulduğum bir anısı var. Bu beni çok etkiledi. İran biliyoruz ki hepimiz pek hiç dış seyahat yapmamış ama dış ülkeler hep onu ziyaret etmiştir. İran Şahı gelir ziyarete. İzmir'den Ankara'ya trenle gelirler. Alaşehir istasyonuna yaklaşmışlardır. Sabah erken saattir. İran Şahı uyanmıştır ama Mustafa Kemal uyumaktadır. Alaşehir istasyonunda da davullar, zurnalar Atatürk'ü karşılayacaklar.
Yaklaştıklarında yavaşça İran Şahı'nın trenin penceresine indirdiğini görürler. Aynen dışarıdakilere şöyle seslenir. Benim birader içeride uyuyor, sessiz olunuz diye. Ve bu arada şeyden ayrılırken, Ankara'dan ayrılırken elini sıkar Mustafa Kemal'in ve şöyle diyecektir. Bilesiniz ki benim birader, doğuda bir kolordu komutanınız olarak her zaman hazırım. Bir şahın bunu söyleyebilmesine, bunu söyletebilmesini sağlam Kemal'i ben hiç derslerimde tanımamıştım aslında. Bu arada bir yere girecekler kapıdan. Buyurun der Mustafa Kemal İran Şahı'na. İran Şah'ın cevabı şu olacaktır. Ben askerem, sen Serhat'sın, önden buyur diyecektir. İşte bu duygu nasıl uyandırabildi Mustafa Kemal? Aslında bunun mutlaka incelenmesi gerektiğine inandım ve şu anda liselerde, üniversitelerdeki öğrencilerimize bunların mutlaka aktarılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü burada sizlerle sadece paylaşacağım komutanlarım. Sizlerle paylaşmak çok güzel ama dediğim gibi anlatmak haddim değil sizlere. Sadece paylaşacağım. Ama lise ve üniversiteye mutlaka bunları anlatmamız gerektiğine inanıyorum. Bu arada elimde o kadar çok örnek var ki Filipinler'den Çin'e kadar. Bir konferansı bununla yapsam yeter de artar bile ama gördük. 2006'da, 2005'te, 98'de, 48'de her ülkeden, her cinsten, şairinden komutanına kadar her ülkeden insanın özlemle, sevgiyle, saygıyla aradığı ama bizim olan bir Mustafa Kemal'den bahsediyorum. Evet, bu Türkiye'nin en büyük sorunu nedir dediğimde genellikle üniversitelerden ya da liselerden gelen cevap şöyle oluyor. Eğitim, ekonomi, terör, dış siyaset, iç siyaset filan. Ama bence, tamamen şahsi fikrim, eğitim sorununu Türkiye çok çabuk aşar. Hatta ben çok ciddi bir iddiada bulunmak istiyorum sizlerin karşısında. Altına da imzamı atıyorum. Türkiye bu kadar kangren olmuş eğitim sistemini bile 3 ayda çözer, altına imzamı atıyorum. Çünkü Misak-ı Maarif diye bir sistem buldum arşivde. Bunu bulduğum sırada İzmir'deydim. İzmir'de öğretmen arkadaşları topladım. Misak-ı Maarif'i Atatürk'ün yazdığını söylemeden onları okudum. Gösterdikleri tepki aynen şu. Aman Tanrım, muhteşem bir şey, istediğimiz sistem ne zaman uygulanacakmış filan. Akşamına Ege Üniversitesi öğrencileriyle birlikteyim. Öğrencilere Misak-ı Maarif'i Atatürk'ün yazdığını söylemeden okudum. Öğrencilerden farklı bir tepki geldi. Dediler ki işte yani eğitim dediğim böyle olur ama nerede gibi ümitsiz bir gençlik gördüm karşımda. İşte 2000'de öğrencinin, velinin, öğretmenin istediği sistemi yazarak bırakmış bir Mustafa Kemal'i de tanımıyordum ben. Hatta zamanında emekli öğretmen yok.
Emekli öğretmene ne yapılması gerektiğini madde madde yazarak şu anda bütün emekli öğretmenlerin aklından geçenleri yazarak bırakmış bir sistem var. Biz neden Allah aşkınıza hala el alemin işe yaramıyor diye attığı kredili sistemi, ders geçme sistemini inatla uygulamaya devam ediyoruz? Ben çok merak ediyorum. Bu arada ekonomide, orada biraz karamsarım. Sadece 9 ay veriyorum. Biraz sonra gireceğim için burada farklı bir yere girmek istiyorum ama bence Türkiye şu anda en büyük sorunu, asrın lideri, dünya lideri, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın itiraf etmek zorunda kaldığı lider bizim liderimizken Türkiye'nin bence en büyük sorunu lider yetiştiremiyor. Lider kelimesinde bile anlaşamıyor Türkiye. İki tane laylaylı şarkı söyleyene sanatçı demeye başlayan bir ülkeyiz. Lider çok özel, çok anlam ifade eden bir kelime. O açıdan sanıyorum bu kelimenin anlamını anladıktan sonra lider kelimesini her önümüze gelene kullanmamaya gayret edeceğimizi tahmin ediyorum. Bu arada Atatürk'ün liderlikle ilgili niye bu kadar özlem, niye bu kadar kıskançlık, niye bu kadar sevgi, niye bu kadar saygı? İşte bununla ilgili bazı gizli sırları keşfettim Mustafa Kemal'de. Birinci sırrı, tamam arkadaşım ben topraklarınızı kurtardım, benim işim buraya kadardı diyen bir lider olmamıştır. Elbiseyi giyer, şu toprakların liderliğini oynar. Ama nasıl bir liderlik biliyor musunuz? Biraz sonra tarih penceresini açacağım. Tek taşı, tek ağacı bile Türkiye içerisindeki nerede olursa olsun omuzlarında sorumluluktur da onun için Mustafa Kemal dünya lideridir. Nasıl mı? Atatürk'ü ağlarken tarih çok ender tespit etmiştir. Benim yedim var. İlki Çanakkale'de topçu ateşimiz başladığı sırada döktüğü gözyaşıdır. Bir diğerini ise hepimiz biliyoruz ama hadi gelin ne olur hatırlayalım. Oksijen dedik ya. Ankara o gün küçücük bir köy. Toz yığını, medeniyetten uzak bir köy. Köşkten meclise gelirken yol üzerinde sadece ama sadece bir tanecik iğde ağacı var. O iğde ağacının önünden her geçişinde Mustafa Kemal arabasını durdururmuş, inermiş arabasından, iğde ağacının önüne geçip selam verirmiş. Ya paşam demişler, iğde ağacına selam çıktı Allah aşkına. Ya demiş, niye şaşırdınız? Bu da yediğim meyvanın, sığındığım gölgenin, soluduğum havanın bir neferi. En az diğer neferler kadar bunun da selama hakkı var. Bir gün arkadaşına işte bu benim derken bir de bakıyor ağaç yok ortada. Ne yaptınız bu ağaca diyor. Paşam diyorlar, yolu genişletecektik, mecburduk, kestik. Yahu diyor, bir tek bana soraydınız. Bu yolu kurtaracak bir, bu ağacı kurtaracak bir yolu mutlaka bulurdum diyor. Daha fazla dayanamıyor. Arkadaşının ve şoförünün gözü önüne arabasına biniyor ve hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Bence bir tek iğde ağacı için ağlamıyor galiba. Çok zor şartlarda kurtardığı bu topraklarda yetişen bir canlıdır.
Ve o toprakların lideri Mustafa Kemal'dir. O halde o ağacın da sorumlusu Mustafa Kemal'dir de. Galiba onun için ağlamaktadır diye düşünmekteyim. Bu arada galiba şu anda paylaşacağımız inanılmaz projesini o gün düşünmeye başladım. Ha, böyle bir şeyle karşılaşırsam nasıl müdahale ederim diye. Doğa katliamı en kolay yaptığımız katliam. Yalova'dayız. Yıl 1930. Yalova Köşkü'ne doğru çıkmakta. Bir de bakar bir bahçıvan koca bir çınar ağacını kesmek. Hemen durdurur, ne yapıyorsun der. Paşam der, çınar ağacının kökleri köşkün temelini kaldırdı. Yapraklar pencerelere müdahale ediyor. Ya köşkü kaybedeceğiz ya ağacı keseceğiz. Biz de tabii olarak ağacı kesiyoruz. Hayır diyor. Gerekirse köşkü ağaçtan uzaklaştırırız diyor. Hatta aralarında bugün bir hoş Mustafa Kemal diyorlar. Koskoca köşkü ağaçtan uzaklaştırmak ne demek? Bu sırada o çınar ağacının sorumlusu Mustafa Kemal İstanbul'daki köprü altındaki tramvay raylarını Yalova'ya taşıtıyor. Kendisi de kazma kürek, hiç köşkü yıkmadan tramvay rayları üzerine düşüyor ve 4 metre 80 santim kenara çekerek bugün Cumhuriyetimiz gibi ayakta durmakta olan çınar ağacının kurtuluşunu temin ediyor. Dünya çevre lafını 80'den sonra etti.